Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Çok güzel bir rengim var. Çok da şahane bir model tasarlamaya çalıştım. Güzel oldu. Aslında ben başka bir model yapacaktım ama sonradan değiştirdim. Olur mu diye baktım. Gerçekten güzel oldu. Yerim olmadığı için ben bir tane çıkardım kızlar. İkincisini de sizlerle birlikte çıkaracağım. Yani daha doğrusu başka bir model çıkaracaktım. Ona bu kadar yer yeterli diye başladım. Sonra model hoşuma gitmeyince birazcık e, oyamızın sağıyla soluyla oynayayım derken güzel bir model çıktı. İkincisini çıkarsam üçüncüye sizlerle paylaşmak için yerim kalmayacaktı. Dediğim gibi güzel bir model oldu kızlar. Bence çok şahane, çok hoş bir model oldu. Farklı bir tığ oyası modeli oldu. İnşallah beğenirsiniz ve e, bu güzel tığ oyası modelini yazmalarınızda değerlendirmek istersiniz hanımlar. Ama tabii ki beğenirseniz de beğeni butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin. Hemen şimdi sizlerle başlar gibi başlayacağım kızlar. İki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. İlk köşesinden girdim ve sık iğne ile kapattık. Şimdi önce şöyle minik bir tepe yaparak başlayalım kızlar. Araları boş kalmasın. Aralarına da güzel tepeler bırakarak devam edelim. Dörtlü mü yapmıştım? Evet. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. bir oldu. Biraz kameramızı indirelim. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battısından girdim, kapattım. iki oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. dört oldu. Bir zincir çekip oyamın düzünü tersini döndürdüm. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. bir oldu. üç zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. iki oldu. üç zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. üçe düşürdüm. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım. bir oldu. üç zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. iki oldu. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım ve dört, üç, iki, bir olarak azalttık. Bir zincir çekip oyamızın düzünü döndürdüm. Tepedeki yuvama girip sık iğne ile kapattım ve dört, üç, iki, bir olarak tamamlamış olduk kızlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısından girdim ve telim kaçtı. Bir sonraki tığ battısından girdim, sık iğne ile kapattım ve ortaya tepemizi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım, bir oldu. iki zincir çektim, yandaki tığ battıma girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim, yandaki tığ battıma girdim, kapattım, üç oldu. iki zincir çektim, yandaki tığ battıma girdim, kapattım, dört oldu. iki zincir çektim.
Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. dört oldu. iki zincir çektim, yandaki tığ battıya girdim, kapattım. beş oldu. iki zincir çektim, yandaki tığ battıma girdim, kapattım. altı oldu. Şimdi oyamızla e, modelimizle ortadaki çimen tepemizin arasına altı tane tığ battısı yaptık. Tığımızın üzerine üç kere ipimizi aldık. Unuttum kızlar modeli. Bir tane tığ battısı bırakıyorum. İkinci tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir zincir çektim. Yapmış olduğum yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Yaptığım yuvadan girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yaptığım aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Devamında buraya altı tane sık iğne yapıp modelimizin birinci dalını yapıp tamamlamış olacağız kızlar. beş, altı. yedinciyi aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Devamında yine altı tane sık iğne yapacağım. Dörtlü trabzanımızın üzerine ikinci dalımızı da tamamlayacağız. beş, altı. yedinciyi aynı yuvaya girdim, kapattım. iki oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yine bu dörtlü trabzanımızın altından girerek üzerine altı tane sık iğne yapacağız. üç, dört, beş, altı. Yedinciyi yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha sık iğne yapıyorum ve oyamızı tamamlıyor. Şimdi aynı tığ battısının içerisine giriyorum kızlar. Sık iğne ile kapattım ve dalımızı, yaprağımızı sabitlemiş olduk. Yine iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım bir. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım iki. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım üç. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım dört. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım beş. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım altı. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıma girip kapattım bir oldu. üç zincir çektim, yandaki tığ battıma girdim, kapattım iki oldu. üç zincir çektim, yandaki tığ battıma girdim, kapattım dört mü oldu kızlar? Sayarken unuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç oldu. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. dört oldu. Bir zincir çekip oyamı döndürdüm. İlk yuvadan girdim, kapattım. Şimdi ben buraya şuradaki yaptığım tepenin aynısından bir tane daha yapacağım ve yeşil ipimi koparacağım. Evet kızlar, oyamızın <coughs> çimen kısmını tamamladık. Ben ipimi, yeşil ipimi e, kestim. Uçlarını da yaktım. Tamamladım. Şimdi bir yazmamızın dört etrafını bu şekilde çimenini tamamlıyoruz. Hemen lila rengimi alıyorum. Tığıma ipimi sabitledim. Şöyle ilk yuvamdan giriyorum kızlar, bakın. Girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir zincir çektim. Şimdi tığımdaki birinci ilmeğim. Tığıma ipimi aldım. Yaptığım dörtlü trabzanın aradan girdim. İkinci ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım, girdim. Üçüncü ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım, girdim. Dördüncü ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım, girdim. Beşinci ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım, girdim. Altıncı ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tığımın üzerine on dört tane ilmek aldım kızlar. Şimdi şu parmağımla sardığım ilmeğimi tut, ipimi tutuyorum. Hepsini birden yavaşça tığımı oynatarak çektim. Parmağımla tuttuğum ipi de bunu esnet, esnetme payı olarak tutuyorum kızlar. İlmeği çekerken kasmasın diye. Onu da bıraktım ve tepede kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Şu dörtlü trabzan yaptığımız aradan girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. altı zincirle yaptığım yuvaya yedi tane sık iğne yapıp tamamlayacağız. dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yeşil yuvama girip sık iğne ile kapattım. Bakın bu birincisi oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki ortadaki dalıma geçtim kızlar. Yine dört zincirle yaptığım yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi iki defa aldım tığıma. Girdim aynı yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir zincir çektim. Yine tığımdaki birinci ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim, ikinci ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım, girdim, üçüncü ilmeğim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Parmağımla doladığım ipimi tutuyorum. Esnetme payı olsun diye. Hepsini birden çektim. Parmağımla tuttuğum ipi de bırakıp tepede kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Şu aradan giriyorum kızlar. Ve sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip döndürdüm. Yine bu altı zincirimin üzerine yedi tane sık iğne yapıp ikinci sarmamızı da tamamlıyoruz. dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yeşil yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Son yuvama girdim. Son dalıma kızlar sık iğne ile kapattım. Şimdi ben aynısını da aynısını da üçüncü dalıma yapıp geliyorum. Evet kızlar, üçüncüsünü de tamamladım ben. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi üçüncüsünü de yaptım. beş zincir çekip aynı yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Şu tam köşe nokta kızlar. Köşedeki son sık iğnemden bakın girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Onu da diğer sık iğnemin köşeden girip kapatıyorum. Tepesine köprü yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Ortada üç zincirle geçiş yaptım. Aradan girdim, kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yine bunu da şu son sık iğnem, şuradaki bitiş sık iğnesi, tepeye yaptığımız yedi tane sık iğne yapmıştık köprü. Onun ucundan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Diğer köşedeki sık iğnemden girip kapatıyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir, özür dilerim. sekiz zincir çekiyorduk buraya. sekiz zincir çektim. Yine iki sarmanın ortasında üç zincirle geçiş yaptığımız yere girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Yine bunu da şuradaki son sık iğnemizin köşedeki altı zincirle yuva yapmıştık. Üzerine yedi tane sık iğne yaptığımız tepeden girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Bunu da diğer köşedeki sık iğneden girip kapatıyorum. Telini kaçırdım yine.
bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Yeşil ana yuvama girip dalıma sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Şimdi modelimizin üzerine köprü kurduk kızlar. İskelet yaptık. Hemen ilk sekiz zincirlik yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir oldu. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekiz, dokuz, on. Şimdi sekiz, sekiz sık, sekiz zincirle yaptığım yere on tane sık iğne yaptım. Hemen hiç boşluk vermeden tepeye yaptığım on tane zincirle yaptığım yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. Devamında yine buraya da on iki tane sık iğne yapacağız kızlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hiç boşluk vermeden yan taraftaki sekiz zincirle yaptığım yuvaya geçtim. Sık iğne ile kapattım. Buraya da on tane. Yani sekiz zincirle yaptığımız yuvaya on tane sık iğne, on tane tepeye zincirle yaptığımız yuvaya da on iki tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi kızlar şu araya bakın üç zincirle geç, direkt yan taraftaki yuvaya geçmeyeceğiz arkadaşlar. Şu aradan giriyorum. Yine o üç zincirle geçiş yaptığımız yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Buradan hemen bu tarafa geçiyoruz. Diğer sekiz zincirlik ortadaki motifimize geçiyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen yan taraftaki tepedeki yuvaya geçtim. Sık iğne ile kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğne yaptım ve ortadan bakın iki motifimizi birleştirdiğimiz, özür dilerim, geçiş yaptığımız üç zincirle geçiş yaptığımız ortadan girip sık iğne ile kapatıyorum ve hemen üçüncü motifimizin yan tarafındaki sekiz zincirlik yuvaya girip tekrar buraya da on tane sık iğne yapacağım.
yedi, sekiz, dokuz, on. Ben şimdi kızlar şu üstü de yapıp tamamlayıp ipimi temizleyip geliyorum. Evet kızlar, modelimi tamamladım. Elimle de hafif bir düzelttim. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Çok farklı, çok değişik bir model oldu. Ben görmedim kızlar daha önce e, hiçbir yerde. Dediğim gibi başka bir model çıkarayım derken böyle güzel bir şey çıktı ortaya. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz beni çok sevindirirsiniz hanımlar. Ee, denemek isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun.